Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle önemli ve güncel bir konu hakkında konuşmak istiyoruz. Bildiğiniz gibi ülkemizde tarım ve orman arazilerinde yaşanan sorunlar, kamuoyunun da gündemini sürekli meşgul etmektedir. Bu bağlamda hükümetimiz iki B arazilerinin değerlendirilmesi ve düzenlenmesi amacıyla bir dizi yasa ve düzenleme gerçekleştirmiştir. Peki iki B arsası nedir? iki B arsası alınır mı? iki B arsayı ev yapılır mı? Ve en önemlisi, iki B arsa nasıl satın alınır? İşte bu soruların yanıtlarını sizler için araştırdık ve bu videoda paylaşıyoruz. iki B arsası, kısaca tarım ve orman alanları içerisinde bulunan ve imara açılması planlanan arazilere verilen isimdir. iki B arsaları, iki bin on iki yılında çıkan iki B yasası ile birlikte satışa sunulmuş ve vatandaşlarımıza uygun şartlarla satın alma imkanı sağlanmıştır. Peki, bu arsaları almak mantıklı mıdır? Öncelikle belirtmekte fayda var ki, iki B arsaları doğal ve kültürel değerlere sahip alanlar olup, bu nedenle de değerli yatırım araçlarıdır. iki B arsası satın almayı düşünen vatandaşlarımızın aklına gelen en önemli sorulardan biri de, bu arsalar üzerinde ev yapılıp yapılamayacağıdır. Bu konuda önemli bir ayrım yapmak gerekmektedir. Eğer iki B arsası, imar planları içerisinde yer alıyorsa ve belediyeler tarafından yapılaşmaya uygun görülüyorsa, bu tür arsalar üzerinde ev yapmak mümkündür. Ancak iki B arsası orman köylerinde bulunuyorsa ve yapılaşma izni bulunmuyorsa, bu tür arsalar üzerinde ev yapılması mümkün olmayacaktır. Bu nedenle, arsa satın almadan önce mutlaka belediyelerden ve ilgili kurumlardan bilgi almanız gerekmektedir. Şimdi gelelim iki B arsa nasıl satın alınır sorusuna. Öncelikle iki B arsalarının satış süreci, Orman ve Su İşleri Bakanlığı tarafından yürütülmektedir. Bu süreçte, arsa satın almak isteyen vatandaşlarımızın öncelikle belli başlı şartları yerine getirmesi gerekmektedir. Bu şartlar arasında, arsa üzerinde bulunan yapıların yıkılması, arsa sahipleriyle anlaşma sağlanması ve arsa bedelinin ödenmesi bulunmaktadır. Arsa bedelini ödemek için ise, vatandaşlarımızın öncelikle T C Ziraat Bankalarından bir hesap açtırması gerekmektedir. Bu hesaba, arsa bedelinin tamamı yatırılmalı ve ardından ilgili banka şubesine başvurarak satış işlemlerine başlanmalıdır. Bu süreçte vatandaşlarımızın ilgili banka şubesindeki yetkililere gerekli belgeleri sunması gerekmektedir.
Bu belgeler arasında arsa satışına ilişkin noter tasdikli muvafakatname belgesi, arsa bedelinin ödendiğini gösteren milli emlak dekontu ve nüfus cüzdanı gibi belgeler yer almaktadır. iki B arazi alımı yasanın gerektirdiği kurallar dahilinde yapılabilmektedir. iki B arazilerinde satış ücreti idare tarafından belirlenmektedir. Hak sahipleri başvuru işlemlerini gerçekleştirerek söz konusu araziyi alabilmektedirler. Hak sahiplerinin kadastro belgelerinin kesinleşmesinden sekiz ay süre içerisinde yetkili yerlere başvurmaları gerekmektedir. Başvuru süresi bittikten sonra en çok altı ay içerisinde araziyi almak isteyenlere bildirim yapılmaktadır. iki B arazilerin satış bedellerinde ise iki B arazileri rayiç bedelleri etkili olmaktadır. Rayiç bedelin yüzde yetmiş i ödenerek satış gerçekleştirilebilmektir. iki B arazi tapu alma işlemleri noter huzurunda gerçekleşmektedir. iki B arazileri genellikle ilgili belediyeler tarafından imara açılmaktadır. Belediyeler imara açılma durumunda arsanın metrekaresine göre rayiç bedel üzerinden bir bedel ile arsayı imara açarlar. iki B arsalar hem devlet kanalından hem de emlakçılar tarafından satışa sunulmaktadır. iki B arsayı devlet kanalından satın almanız için milli emlağa gerekli peşinatı ödedikten sonra geri kalan miktarı taksitlere böldürebilirsiniz. Burada devletin aracılık komisyon oranı yüzde dörttür. iki B arsayı emlakçıdan almak isterseniz hem alıcı hem de satıcıdan yüzde iki komisyonla satın alıp tüm süreci profesyonel bir şekilde gayrimenkul danışmanına takip ettirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.